Merhaba, ben Dilara. Simisso nokta com'dan Azat da var burada. <laughs> Ona sürekli bakmaya yani böyle ihtiyaç hissediyorum. Çünkü sanki kamera karşımdaki değil de Azat'mış gibi. Ee, ben size bugün hama boncuklardan anahtarlık yapımını göstereceğim. Bu e, hama boncuklar aslında İsveçli bir mobilya markasının yarattığı çocuklar için bir oyuncaktı aslında. Fakat sonrasında çocuklardan daha çok bunu e, hobi seven insanların da el attığı ve çok da başarılı işlerin çıktığı bir hobi haline geldi hama boncuklar. Türkiye'de de birçok varyantı da satılıyor. E, simisso nokta com'dan da edinebileceğiniz gibi böyle renkli paketler halinde de satılıyor. Tekli e, renkler halinde de satılıyor bu hama boncuklar. Hama boncukların özelliği kendine ait böyle bir e, tablası var. Plastik bir tabla, böyle görüyor musunuz bilmiyorum ama minik minik böyle delikleri var. Bu deliklere bu e, hama boncukları düzgün bir şekilde koyuyoruz. Birazdan bunu zaten net bir şekilde gösterecek Azat. Bunları koyduktan sonra vereceğimiz şekle çıkarttıktan sonra yağlı kağıdın üzerine ütüyü basarak yapıştırıyoruz. Bunu zaten birazdan izleyeceğiz. Ee, bunu yaptınız yaptınız fakat dediniz ki ben daha güzel bir şey üretmek istiyorum ya da kendime ait bir şey üretmek istiyorum ama nasıl yapacağım? Hemen çok basit bir yöntem söylüyorum. Pixel art olarak da bunu internette bulabilirsiniz. Kendi resminizi bile pixel art'a çevirdikten sonra bu tabloların zaten kenarlarında çıkıntılar var. Tablolarınızı büyüterek daha büyük bir e, şey yapabilirsiniz. Yani bu hama boncuklardan tablo yapanlar bile var. Evet, ben şimdi bugün ne yapacağım? Şimdi önceden e, benim kendim çıkarttığım bir tane bir joker vardı. Bu jokeri yapacağım. Gösterebilir miyim? Şöyle bir şeydi. Şimdi kendi yaptığım şeyden kopya çekerek tekrar aynısını yapacağım. E, dizmeye başlıyorum. Hazırladığım modeli karşıma koyuyorum. Siz dilerseniz sayarak da yapabilirsiniz. Mesela şu şekilde üç tane yeşil koyacağım. Şimdi iki tane mor koyacağım gibi kendi içinizde konuşarak dizebilirsiniz. Bazı parçalar bazen yerine oturmayabilir. Fakat e, o boncuk aslında bozuk değil. Başka e, çıkıntıda da kullanabilirsiniz. Elinizdeki boncuğu değiştirseniz yeter. Zaten dizdikçe birbirlerini sıkıştıracakları için hepsi kendi e, içine girecek. Yani birbirlerine yapışacaklar. Hama boncuğu dizerken e, cımbız da kullanabilirsiniz. Cımbıza benzeyen özel bir aparatı da var aslında. Onu da kullanabilirsiniz. Ben e, böyle daha rahat ediyorum. Hem e, çıkıntıya tam yerleştirebildiğimi hissedebiliyorum böylelikle. Siz iki yöntemi de deneyebilirsiniz. Hangisi rahatınıza gidiyorsa.
Bazen e, sizin de kafanız karışabilir. Yanlış yere yanlış boncuğu koyabilirsiniz. Fakat e, ütülemediğiniz sürece bir problem yok. Yerinden geri böyle pıt diye çıkartabilirsiniz. Çok da evhamlanacak bir durum yok. Evet, artık e, bütün modeli çıkarttık. Size az önce gösterdiğim model olan Joker. Şimdi en eğlenceli kısma geliyoruz. Bu yapışmaz kağıt, bildiğiniz annelerimizin poğaça yaparken tepsinin altına koyduğu yapıştırmayan kağıt. Koyduk. Şöyle bir kere daha şöyle bir üstünden geçelim ki bütün hepsi aynı hizada olsunlar. Ütüyü alıyorum. Şöyle zaten eridiğini göreceksiniz. Biraz böyle üstüne tutarak ve temkinli bir şekilde yapmakta fayda var. Çünkü hepsinin erimesini ya ben sevmiyorum fakat e, yapanların bazılarına gördüğüm bir şey var. Bütün tarafı da eritiyorlar. Fakat ben bir tarafı eritip bir tarafı boncuk olarak e, daha estetik buluyorum. Bunu siz e, kendiniz yaptığınızda kendinize karar verebilirsiniz. Evet, bakın bu kısımlar birleşti. Şuralar birleştiler. Şu üst tarafa birazcık çalışalım. Ütüyü yaptıktan sonra hemen çekmiyorum. Birazcık böyle kuruması için müsaade veriyorum. O da bir dinlensin. Şimdi birazcık soğudu artık. Hop, çıkarttım. Ay çok tatlı. Neyse, bunu da hemen böyle buruşturup atmayın bir köşeye. Çünkü daha sonraki yaptığınız e, çalışmalarda ihtiyacınız olabilir. Doğaya da saygı yani canım, lütfen. Ve buruştur buruştur at. Olmaz ki. Şimdi bunu e, nasıl anahtarlık haline getirebileceğiz? En zevkli kısımlarından bir tanesi yani sonuçta bunu yaptık yaptık ve emeğimizin karşılığını somut bir şekilde her gün çantamızda, anahtarlığımızda görebiliriz. Yine sitemizde sattığımız simisso nokta com'da zincirli anahtarlıklarımız var. Bunları böyle beşli satıyoruz. Yani birçok çalışmanızda, beş tane çalışmanızda falan kullanabilirsiniz. Şimdi e, ben az önce şurada bir tane minik bir pay bırakmıştım. Bunu anahtarlık e, girişi olsun diye bırakmıştım. Böyle minik bir çengelle iğne. Aslında zaten e, deliği var fakat yine de biz şöyle biraz daha yol gösterelim ona. O yüzden biraz daha onu açıyorum. Sonra Bildiğiniz klasik işlem işte. Tırnağım kırılırsa üzülürüm ama biraz. Anahtarlığımızın ucunda taktık. Bu kadar. Hama boncuğumuzdan jokerimiz hazır. Şimdi de klasik birkaç cümle kuracağım. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ayrıca bizi takip etmeyi de unutmayın. Çünkü birçok farklı video ile karşınızda olacağız. Aynı zamanda Instagram'daki simisso nokta com adresinden de bizi takip edebilirsiniz. Orada yaptığımız birçok çekilişle daha önce başlamadığınız hobilere başlayabilirsiniz. Vakit geçirebilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Covid olmayın. Hoşça kalın.